Hiç dünyanın görüşünün ağırlığını taşıdığınızı hissettiğiniz oluyor mu? Omuzlarınızda mı? Kemerlerinizi bağlayın çünkü bugün oyunun kurallarını değiştirecek bir konuya dalıyoruz. Özgürlük başkalarının fikirleri. Kendi geminizin kaptanı olduğunuz ve başkalarının fikirleriyle dolu bir denizde yol aldığınız bir hayat hayal edin. Güven ve güçlendirme. Bu videoda zihinsel hapishanenin kilidini açmanın ve kendinizi özgürleştirmenin anahtarlarını buluyoruz. Bu fikirler ne olursa olsun, çatışmayı bir patron gibi kucaklamaktan, kendinizi çevrelemeye kadar bir çemberin içindeki güç merkezleriyle, fikir kimde, dedirtecek oyunun kurallarını değiştiren sekiz stratejimiz var. Olumsuzluklara karşı koymaya ve hedeflerinizin gerçekleştiği bir hayata adım atmaya hazırsanız, merkez sahneye, beğen butonuna basın, abone olun ve nihai rehbere dalalım anlatılarınıza sahip çıkın. Bir numara. Yüzleşmeyi kucaklayın. Yüzleşmeyi kucaklayarak bir özgürleşme yolculuğuna çıkın. Yüzleşmeden kurtulmak için kullanılmayan güç, başkalarının fikirlerinin zincirleri, korkusuzca hayal kırıklığına uğradığınız bir hayat hayal edin. Herkesi memnun etmenin ulaşılamaz bir arayış olduğunu kabul etmek. İşin püf noktası, anlaşmazlıkları hoş karşılayan omurganızı güçlendirmekte ve özür dilemeden ayakta durmakta yatıyor. İnsanları memnun edenlerle dolu bir dünyada, inançlarınızda kararlı olmanız sizi korkusuzca belirler ayrı. Bunu bir düşünün. Mesajım filtrelenmemiş ve acımasızca dürüst çünkü korkakça insanları memnun etmeyi reddediyorum. Her eleştirmeni kazanmak için burada değilim. Ben gerçekle rezonansa girenler için buradayım. Muhalefet korkusuyla zincirlenmeyin. Bu, kendinizi yabancıların fikirlerinden kurtarmanın ilk adımıdır. Güçlü bir omurga sizin kalkanınız olur ve hayatınızı kendi koşullarınıza göre yüksüz bir şekilde sürdürmenizi sağlar. İlgisiz bakış açılarının ağırlığıyla. Yüzleşin, çünkü gerçek anlamda kendinizi keşfetmenin yolu bu yüzleşmede yatar. İki numara, neyi önemsediğinizi akıllıca seçin. Hayatın kaotik senfonisinde siz sınırlı bir çalma listesi sundu. Önemli olan parça sayısı değil, ritimlerin kalitesidir. Şunu hayal edin. Sosyal medyada gezinirken bir yabancının olumsuz bir yorumuna rastlıyorsunuz. Şimdi bir yol ayrımındasınız. Bu yorumun keyfinizi kaçırmasına izin mi vereceksiniz yoksa atlayıp hedeflerinizin ritmine ayak uydurmak mı? Neye önem verdiğinizi akıllıca seçmek, hayattaki D J anınızdır. Her melodiyle coşamazsınız. Bazıları sadece arka planda gürültüdür. Instagram'da her trendle profil fotoğraflarını değiştiren insanları gördünüz mü hiç?
Aynı anda her türde dans etmeye çalışmak gibi, imkansız. Enerjiniz değerli bir dans pistidir ve alakasız şeyler duvar çiçekleri gibidir. Ruhunuzu neyin harekete geçirdiğini düşünün, yabancıların geçici fısıltılarını değil. Videoyu burada kısa bir süreliğine bölüyorum. Artık kanalımıza katıl kısmından üye olabilirsiniz. Üyelere özel eski videoların bazı serileri ve yeni gelecek olan katıla özel videolara ulaşabilirsiniz. Bu öğrenim fırsatını kaçırmamanızı ve sizi stoacı bir yoldaş olarak aramızda görmeyi isteriz. Hayatın çalma listesinde bir amaç doğrultusunda gezinin ve yakında kendi başarınızla dans ediyor olacaksınız marş. Bu yüzden varoluşun büyük konserinde arabalarınızın ayakta duran bir melodi olmasına izin verin hedefleriniz için. üç numara. Hayır demenin gücünü öğrenin. Hiç yükümlülüklerden bunaldığınızı hissettiniz mi? Zamanınızı ve enerjinizi tüketen bir şey mi? Kemerlerinizi bağlayın çünkü akıl sağlığınızı kurtarabilecek süper kahraman becerisine dalıyoruz. Hayır demenin gücünü öğrenmek, taleplerle dolu bir dünyada, hayır deme sanatında ustalaşmak özgürlüğe giden pelerininizdir. Şunu hayal edin. Kibar, kararlı bir hayır, zihinsel sağlığınızı ve kişisel alanınızı koruyan kalkanınızdır. Bu kaba olmakla ilgili değil, zamanınızı değerli bir kaynak gibi değerlendirmekle ilgilidir. Gördüğünüz gibi, hayır demek reddetmek değil, hedeflerinize ve değerlerinize öncelik vermektir. Vizyonunuzla örtüşmeyen bir şeyi reddettiğinizde, zamanınız üzerindeki kontrolü geri alırsınız. Hayatınızın hikayesi. Bu, başkalarının geminizi kendi sularına çekmesini engelleyen bir oyun değiştiricidir. Öyleyse sevgili dostum, bu yolculuğa birlikte çıkalım. Gereksiz gürültüye hayır deyin ve hayatınızın nasıl dönüştüğünü izleyin. Unutmayın, her hayır hayallerinize bir evettir ve daha güçlü bir niyete doğru atılmış bir adımdır. Varoluş, süper kahraman pelerininiz sizi bekliyor. dört numara öz sevgiyi geliştirin. Yaşamın büyük senfonisinde, öz sevgiyi geliştirmek öz sevgi en ruh karıştırıcı melodi olarak ortaya çıkar. Şunu hayal edin. Besteci, orkestra şefi, baş icracı ve alkışçı olduğunuz bir hayat aradığınız şey içinizden gelir. Kendini sevmek sadece bir kavram değil, anlatınızı yeniden şekillendiren güçlü bir kuvvettir. Benzersizliğinizi, tuhaflıklarınızı ve kusurlarınızı kucaklamakla ilgilidir. Sizi açık bir şekilde siz yapan şeyler. Kendinize sırılsıklam aşık olduğunuzda, hayır demek bir güçlenme senfonisine dönüşür. Nefret edenlerin fikirleri, kendinizi sevme marşınızın sadece arka plan gürültüsü.
Kendi varoluşunuzun spot ışığında dimdik durduğunuzu hayal edin. Dış onay için, kendini sevmek, kararları sizin verdiğiniz, güvenle yol aldığınız bir yaşam için sahne arkası geçiş kartınızdır. Solo maceralara atılın ve arzularınızın ritmiyle korkusuzca dans edin. Bu yüzden siz olan şaheseri takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Kendinize nezaket gösterin, zaferlerinizi kutlayın ve en gürültülü alkışları hatırlayın, her zaman kendi kalbinizin derinliklerinden gelmelidir. Öz sevgiyi geliştirmek sadece bir seçim değildir. Bu bir devrimdir, sizin devriminiz. Beşte, kendinizi benzer düşünen bireylerle çevreleyin. Hayatı, yol arkadaşlarınızın sadece yol arkadaşı değil, aynı zamanda yol gösterici olduğu heyecan verici bir keşif gezisi olarak görün, aynı maceracı ruhu paylaşmak. Kendinizi benzer düşünen bireylerle çevrelemek, hayatın zorluklarını dönüştürmenin gizli kaynağıdır. Epik bir maceraya yolculuk. Bu kozmik macerada kabileniz size yol gösteren bir takım yıldızı olacak. Kıvrımlar ve dönüşler. Bu akraba ruhlar yalnızca görüşlerinizi değil, büyüme ve keşif hevesinizi de paylaşıyor. Sinerjiyi, ortak kahkahaları ve sizi ileriye taşıyan ortak bilgeliği hayal edin. Benzer düşünen ruhlar sadece hayallerinizi desteklemekle kalmaz. Sizi yeni zirveleri fethetmeye teşvik eden bir tezahürat ekibi haline gelirler. Bu, aynı tutku dilini konuşan kişilerle bağlantılar kurmakla ve güçlü yanlarınızı güçlendiren bir destek sistemi. Bu yüzden bu maceradaki yol arkadaşlarınızı değerlendirmek için bir dakikanızı ayırın. Aynı yönde mi kürek çekiyorlar? Cesur hayallerin mimarları mı? Etrafınızı sadece yolculuğunuzu anlamakla kalmayan, aynı zamanda sizi cesaretlendiren kişilerle çevreleyin, keşfedilmemiş bölgelerde gezinmek. Ne de olsa, hayat denen bu büyük keşif gezisinde her maceraperestin bir mürettebata ihtiyacı vardır. Unutulmaz bir yolculuk. altı numara, kendi başarı tanımınızı oluşturun. Pekala, başarı hakkında konuşalım. Toplumun bize sunduğu çerez kesici versiyon değil, kendi özel hazırlanmış tanımınız bunun. Başarıyı bir varış noktası olarak değil, kişiselleştirilmiş bir macera haritası olarak hayal edin. Haritacı. Bu yolculukta başarı, toplumun onay kutularını işaretlemekle değil, kendinizinkini yaratmakla ilgilidir. Ruhunuzda yankı uyandıran isteklerle dolu kendi kontrol listenizi oluşturun. Bu, başarı hikayenizin yazarı olmakla ilgilidir. Başkasının senaryosundaki bir karakter değil, bunu hayal edin. Hedeflerinizin ödünç alınmadığı, tutkularınızdan doğduğu bir hayat. Çizgi başkaları tarafından dikte edilmez, sizin içsel pusulanız tarafından tanımlanır. Bu, herkese uyan tek tip başarı kavramından kurtulma şansınızdır. O halde pusulanızı alın, haritanızın tozunu alın ve size özgü bir rota çizin. Sonuçta başarı, hayallerinizin renkleriyle boyanmış kişisel bir şaheserdir.
Başarıyı toplumun standartlarına göre değil, kendi standartlarınıza göre yeniden tanımlamanın zamanı geldi. Ruhunuz yanıyor. Başarı tuvalinizin Picasso'su olmaya hazır mısınız? Maceranın başlamasına izin verin. yedi numara izin aramayı bırakın. İzne ihtiyacınız olmayan bir dünya hayal edin. Hayallerinizin peşinden gitmek için başkalarından yeşil ışık alın çünkü kaderinizin anahtarı sizde. İzin istemek, hayatınızın direksiyonunu başkasına teslim etmek gibidir. Bundan sonra hayalleriniz, istekleriniz ve kararlarınız bir komitenin elindedir. Hayır, teşekkürler. Yetkinizi geri almanın ve hayatınızın C E O'su olmanın zamanı geldi. İşte gerçek bomba. Kendiniz olmak için izin belgesine ihtiyacınız yok. İçgüdülerinize güvenin. İçgüdülerinizi takip edin ve kalabalıktan bir onay beklemeden kendi yolunuzu çizin. Başkalarının onayını aramak sizi yolcu koltuğuna oturtur ama şimdi sizin elinize geçme zamanı. Tekerleği. Bu yüzden bir dahaki sefere izin almak üzere olduğunuzda duraklayın. Geminizin kaptanının siz olduğunuzu ve yolculuğun sizin koşullarınıza göre geliştiğini hatırlayın. Onay almadan yelken açmanın zamanı geldi çünkü hikayenizde yazar, yönetmen sizsiniz ve yıldız. Senaryoyu yeniden yazmaya hazır mısınız? Kalem senin elinde. sekiz numara. Ölümlülüğünüzü kucaklayın. Hepimiz ölümlülüğün dalgalarında sörf yapıyoruz. Şimdi varoluşsal panik düğmesine basmadan önce, bu içgörüyü korkusuzca pasaportunuz olarak hayal edin, hayatı özür dilemeden yaşayın. Ölümlülüğümüzle yüzleşmek moral bozucu değildir. Bu bir uyandırma çağrısıdır. Şunu hayal edin. Hayat büyük bir sahne ve hepimiz sahne ışıkları altında sınırlı bir zamanı olan oyuncularız. Ölümlülüğü kucaklamak kıyamet ve kasvet demek değildir. Korku, pişmanlık ve diğer neşe emicileri bir kenara atmanın aciliyetinin farkına varmakla ilgilidir. Kaldırım, bunu tutkularınızın peşinden gitmek, korkularınızı yenmek için nihai izin belgesi olarak düşünün. Ve kimse izlemiyormuş gibi dans etmek, çünkü gerçekçi olalım, izleseler bile kimin umurunda. Zamanımızın sınırlı olduğunu bilmek, gerçekten neye öncelik vermemiz gerektiğini gösteren kozmik bir tekmedir. Önemli. Öyleyse, tereddüt şeylerinden kurtulalım. İster hayallerin peşinden koşmak, ister korkuları yenmek ya da sadece küçük mutlulukların tadını çıkarmak olsun, bırakın ölümlülük itici güç olur. Genel olarak, hayatın büyük oyununda önemli olan oyunun uzunluğu değil, oyunun derinliğidir. Performans. Selam vermeye hazır mısınız? Sahne sizin.
Pekala şampiyonlar, az önce hayatınızı bu karmaşadan kurtarmak için başkalarının fikirleri. Beğen düğmesine basmanın ve abone olmanın zamanı geldi, çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor. Unutmayın, hikayenizin kahramanı sizsiniz ve senaryo sizin ellerinizde. Bitirirken, bu sekiz tekniği gizli bir süper güç gibi taşımanızı istiyorum. Başkalarının fikirlerinin ağırlığına elveda deyin. Şimdi yükselme zamanı. Beğen, abone ol ve bildirim ziline bas çünkü hepimiz seviye atlamakla ilgiliyiz burada. Hayat vahşi bir yolculuk ve sürücü koltuğunda siz varsınız. Bu yüzden yüzleşmeyi kucaklayın, seçiminizi yapın. Akıllıca savaşın ve öz sevginin marşınız olmasına izin verin. Kendinizi akraba ruhlarla bulun, başarıyı kendi şartlarınıza göre yeniden tanımlayın, izin almayı bırakın ve ölümlülüğünüzü kucaklamayı unutmayın. Bu büyük yaşamak için kozmik bir dürtüdür. Bir dahaki sefere kadar siz muhteşem ruhlar. Özgür kalmaya, durdurulamaz olmaya devam edin ve dünyanın sizin oyun alanınız olduğunu unutmayın. Diğer tarafta görüşmek üzere.